Ee, karşı bot lane bizim bot lane'den biraz daha iyi oynuyor oyunu. Ama karşı Hecarim falan fena kötü oynuyor arkadaşlar ya. Şimdi bir nereden başlayacağımıza bakalım. Level iki invade atacağım. Bak hemen onun nasıl karar verdiğimize bakalım. Şimdi top lane Akali Gnar matchup'ı oynuyor. Bot lane Yasuo Janna, Tristana şey Lulu. Şimdi düşünüyorum kanka. Bottan leash almayıp top'tan başlasam bota gittiğimde botu kesebilir miyim? Hayır. Bottan leash alsam ama bot lane'im kaybediyor. Ama bot lane'im zaten her türlü kaybediyor. O yüzden bottan leash almak istiyorum. Ve bot lane'im her türlü kaybettiği için direkt smite diyeceğim, vazgeçtim. Adamın nereden başladığını bilmiyorum. Dın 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 dın. Adam buradan başlamamış. Botta abuse atıyorlar. Burada top lane'in yürümediğini görmüştüm ama top lane'in şey e, çalıda beklediğini düşündüm. O hiçbir şeye kalmamış. Tamam, bu bot lane'i öldürecek. Mesela şu an bot lane'im ölmese bot lane'im ölmese sadece sakin kalsa ben bu kampı aldıktan sonra bota geçiyorum ve bot lane'i kazanıyoruz. Ama bot lane'im öldüğü için iğrenç bir şey oluyor şu an yani. E, Q'yu duvardan atamayacağımı düşündüm arkadaşlar. Ki atamıyordum da. E, burada şimdi adam benim... Aa, aynen. Geldim geldim geldim. Adam şimdi bu kampları aldı ama bilmiyor ki benim onun blue'sunu çaldım. Çok geç öğrendi kendisi. Çok geç öğrendiği için şu an çok avantajlıyım. Ee, burada bot scuttle al, top scuttle'a yürüyorum ya. Direkt şey top scuttle'a yürüyeceğim. Nar nar. Akali akali akali. Direkt top scuttle benim. Ben elimden gelen blue atmayı denedim ama kendisi öldü arkadaşlar. Elimden geleni yaptığımı düşünüyorum açıkçası. Bir gank deniyor. Bu bir de midimin hatası bu arada. Midimin bu gank yiyeceğini ben biliyordum da yani o da bilmesi gerekiyor yani. Şu an hatta buraya gelecek onun yüzünden. Hatta almış, gördünüz mü? Hatta bu kampımı da alacağım o yüzden. Şu an şey yaptım. Aa, yüz gold'u istiyorum yani. Bot dive'ı engellemek istiyorum falan filan derken. Bu bot dive yer çünkü. Bot dive'ı engellememiz gerekiyor.
Ee, karşı bot lane bizim bot lane'den biraz daha iyi oynuyor oyunu. Ama karşı Hecarim falan fena kötü oynuyor arkadaşlar ya. E, LoL böyle oynanmıyor ki arkadaşlar. LoL böyle oynanmıyor ki ya. Ee, Drake'e koşacağım. Taşıdık ya bu maçı. E U S Challenger olduk arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. E U S Challenger. Bir hova alırım. <laughs> Ya bu adam buraya yürüyor da Hecarim top. Geldim. Ya ama yani bilmiyorum hani bu kadar salak olduğunu niye düşünüyorlar ki? Hani ben Janna buradan yürür mü hiç arkadaşlar ya? Wave gitmiş hani. Adamın direkt bait attığını anlamıyorlar mı yani? Bilmiyorum ki arkadaşlar. Siz E U S Challenger'sınız yani. Bunları adamlar ama sıkılmış da olabilir. sıfır üç ya ya. Adamlar da haklı gerçi oğlum. Adamlar tilt olmuştur falan. Burada stay değil, topside'ıma geçeceğim. Rift'e gidiyorum. Ha, Hecarim buradaymış lan. Hecarim benim jungle'ımı almış bu arada. Keşke girseymişim. Ben Hecarim'in benim jungle'ıma gireceğini düşünmedim. Çünkü niye biliyor musunuz Hecarim buraya girebildi? Çünkü adam benim onun bot jungle'ıma gittiğini düşündü. Yani adam aslında mantıklı düşündü ama ben kendi bot jungle'ıma gitmedim Rift'e gelmek için falan filan. Hani adamın yaptığı hareket mantıklı arkadaşlar. Yani bence. Çünkü benim sıkı şey yani çok güçlü olduğum için yükümü alacağımı düşünmesi normal adamın. Buradan bir top'a yürüyorum. Şimdi Hecarim bot da. Bizim çocuklar ölmesin ama. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Rift'i alalım bakalım. Ya bot lane'imin ölmesi kötü açıkçası. Ama öldüler dedi. Yapacak bir şey yok yani. Geçelim jungle alalım. Hecarim bir de gank atıyor şu an burada falan ya. O yüzden counter gank bekliyorum. Burada ward varsa ama biliyor. Ee, Hecarim bana hiçbir türlü kesemiyor beni. Niye hiçbir türlü kesemiyor biliyor musunuz? Ghost'u var çünkü. Flash'ı yok. Burada da bizim çocuk normalde bizim arkadaşlar bizim çocuğu öldürtüp double atabilirim. Hani ama öldürtmek istemedim çocuğu. Yani normalde bizim çocuğu öldürtüp double alabilirim. Yani net söyleyeyim. Yapabilirim ama gerek yok öldürmeme, öldürtmeme. iki bin yüze kadar vurmanız yeterli. Sol üstte görüyorsunuz. iki bin iki yüz, iki bin yüz falan. iki bin altmış üç vuruyor işte. Burası bu kadar arkadaşlar. Şu an e, buradan çıkmamız gerekiyor. Bir tane daha vurdurtmak istiyor da ben o kadar aç gözlü olmak istemiyorum açıkçası ya. Ben yine de bekleyeceğim.
Slow atacağım çocuğa. E attım. Okey. Ama bizim çocuk trolledi yani. Gerek yoktu. Ee, Blue'yu alıp B atacağım. Geliyorum. Breaker'ımı işaretleyelim. Kraken alalım. Üstüme bin yüz paramız var mı? Base'de beklersek var. Beklemeli miyiz? Hayır.
Those who dwell
Beklemeliyiz. yirmi gold. Aa, şey alayım ya. Tamam, ikinci item şey gidelim. Başka item P D M D gidelim. Ne bileyim, eğlenelim. Rapid Fire alalım. İlla aynı build'i mi atacağız arkadaşlar? Bari yani Challenger'a çıkacağımız maçta niye trollüyorum gerçi de. on gold beklememek için gittim şunu aldım. Ya bu da okey. Zeal her türlü okey de. Jungle bunu almış, okey. Evet, öldüm. Janna, can you move with me? Arkadaşlar yani bu ne ki? Bu ne ki kanka yani? Bu ne ki kanka? Yani adam Lulu arkasında benim jungle'ıma koşabiliyor mu? Nasıl koşuyor kanka? I am six sıfır by the way. Komedi kanka ya, komedi. Ultim yoktu andaki arkadaşlar ya. Bu arada aldığım itemle hiçbir alakası yok yani. Kesinlikle onu şimdiden söyleyeyim. Onun dışında yani takım arkadaşım beni trollüyor yani.
all will know.
Bayağı, bayağı iyi kanka. Direkt top'a koşacağım. Direkt adamın top jungle'ını alacağım burada. Şimdi Hecarim top side mi bulacak? Ultisi yok. Bak kanka gel. Gel. Bu kadar, bu kadar. Gelmen gereken yer burası kanka. Arkama gel.
Chase to your heart's content. Now!
Q'yu duvardan geçmek için değil. Tüm minyonları almak için atıyorum. Burada red alıp çıkarım diye düşünüyorum.
Few are, dear wolf.
Aa, andaki timing. Timing andaki arkadaşlar happens. Red'i bırakmalı mıyım diye düşünüyorum şu an. <clears throat> Alabilirim gibi geliyor çünkü.
All things linger.
Okey. Botta bir şeyler oluyor arkadaşlar ya. Onu almasaydım kamp resetlenmiyordu. Şimdi kamp timing'e girdi. Gayet iyi kanka. Yukarıdan Ezreal geliyor mu? Gelmiyor.
A perilous step.
Yaparsın lan. Yaparsın oğlum Yasuo.
Savor life's closing act.
G G. E U S Challenger olduk arkadaşlar. Hayırlı olsun. G G's. G G. Yarın bu gece bir kırk beşte Challenger'ız arkadaşlar. Hayırlı olsun. Hasarlara bakalım. Gelmedi. Aa, E U S Challenger oldum. Sanki dün gece bilmiyormuş gibi arkadaşlar. Çok iyi. Vay be. Promoted to Challenger arkadaşlar. Pew! Next hedef bir K L P arkadaşlar.
You should take it slow.